Milli futbolcular Bertuğ Yıldırım ve Ahmetcan Kaplan, Avusturya maçı öncesi basın mensuplarını sorularını yanıtladı. Bertuğ Yıldırım, maç hakkında, "Avusturya maçını 'intikam' gibi görüyoruz," dedi. Ahmetcan ve Bertuğ, ay yıldızlı takımın Barsinghausen'de gerçekleştirdiği kampta basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Milli futbolcu Bertuğ, "Turnuvada nereye kadar gitmeyi hayal ediyorsunuz?" sorusunu, "Böyle bir turnuvaya katılacağımız anda gidebileceğimiz en iyi yer dedik ama bu atmosferi ve taraftarı gördükten sonra. Gürcistan maçında inanılmaz bir atmosfer vardı, acaba şampiyon olsak neler olur, dedirtti. Gruptan çıktık, takımı çok hazır durumda gördüğüm için sonuna kadar gidebileceğimizi düşünüyoruz. Tek maç olunca sahada favori olmaz. Ben final oynayabileceğimizi düşünüyorum," şeklinde yanıtladı. Genç yaşta Avrupa Şampiyonası deneyimi yaşamaktan dolayı çok mutlu olduğunu belirten Bertuğ, "Çok şanslıyız ve bunu hak ettiğimizi düşünüyoruz. Süre almamış olabiliriz ama turnuva devam ediyor. Daha çok maçımız var, umarım süre alırız. Süre almamamıza rağmen burada bulunmak çok gurur verici," dedi. "Avusturya maçını 'intikam' gibi görüyoruz. Bu turnuvada kademe kademe hedeflerimizi koyuyoruz," sözlerini kullanan milli futbolcu, şöyle konuştu. "İlk hedefimiz gruptan çıkmaktı, çıktıktan sonra da tur atlama hedefimiz vardı. Avusturya olunca onlarla oynadığımız bir hazırlık maçı var, hepimizin yarası var, bunu hissediyoruz. Farklı bir motivasyonumuz da var. Bir tık olsa da Avusturya maçını 'intikam' gibi görüyoruz, onlardan alacağımız çok şey var. İyi konsantre olarak bu turu geçeceğimizi düşünüyoruz. Çok iyi hazırlanıyoruz, şimdiden hazırız, maçı yaşamaya başladık. İnşallah maçta da sahaya tüm gücümüzü koyacağız. Son 16 turunda Avusturya'nın gelmesi daha iyi oldu, ayrı bir motivasyonumuz var. Çok iyi takım, içimizdeki o duygu yanıyor durumda, inşallah bunu sahaya yansıtacağız." Montella'nın da futbolculuk döneminde santrfor olmasının kendisi için büyük avantaj olduğunu aktaran genç futbolcu, "Stillerimiz farklı ama yine de santrfor olarak bana kattığı şey çok fazla, 4 ila 6-0 oynadığımızla ilgili ise şunu söyleyebilirim, hocamızın oluşturduğu, riskli ve zor bir taktik. O taktikle oynuyoruz. Maç maç hocamız farklı sistemler yapabilir. 3 forvet olarak hazırız, hepimiz iyi çalışıyoruz. Oynamayı da bekliyoruz. Oynamasak da gol sıkıntısı çekmiyoruz, turnuvada en çok gol atan takımlar arasındayız. Rakip analizlerine bugün başlayacağız, hoca da görev verirse en iyi şekilde değerlendireceğiz," ifadelerini kullandı.